Zubkov imzaladı. En iyisini yapacağım dedi. Trabzonspor'un 6 milyon euro bonservisle kadrosuna kattığı Oleksandr Zubkov resmi imzayı attı. 28 yaşındaki Ukraynalı yıldız. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Şunun sözünü veriyorum. En iyisini yapmaya çalışmayacağım. En iyisini yapacağım dedi. Güzel bir cümle. En iyisini yapmaya çalışmayacağım. En iyisini yapacağım. İddialı.
Evet, çok da uzun süredir Trabzonspor bu oyuncuyu almaya çalışıyor.
Evet.
Yaşı da uygun bence. Ben Danilo'yu da beğendim. Danilo Sikan'ı da ilk maçında çok gayretli gördüm en azından. O da bence faydalı olacak Trabzonspor'a. İyi transferler gibi duruyor. Umarım dediğini yapar.
Trabzonspor Ukrayna pazarından bayağı oyuncu almış oldu böylece. Ve hala gündeminde o pazardan oyuncular var.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Trabzonspor'un Sikan ve Zubkov son hamleler.
Mantıksız değil ya bence. Ya bir de uluslararası tecrübeye de sahip oyuncular bunlar yani. Mantıksız değil. Avrupa'da daha Batı Avrupa pazarı falan çok yaramıyor Trabzonspor'a.
Yani son dönemde daha az verim aldı, doğru.
Yani son dönemde.
Teklif gelse özel uçakla yollarım. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, Ahmet Ağaoğlu döneminde Abdülkadir Ömür'e Manchester City'den 23 milyonluk bir teklif gelmediğini belirtti. Benim dönemimde teklif gelse özel uçakla yollarım ifadesini kullandı. Bu ilginç bir haber.
Evet.
Gain'de konuştu Ertuğrul Doğan.
Hı hı.
Bizzat Ahmet Ağaoğlu'nun ağzından bir ifadeydi bu. En büyük pişmanlığım Manchester City'nin 23 milyonluk teklifine evet dememek, Abdülkadir'i City'ye göndermemek demişti.
Evet öyle dedi. Evet. Evet.
Fakat Ertuğrul Doğan diyor ki böyle bir teklif yok. Böyle bir teklif gelmedi. Benim dönemimde gelse özel uçakla yollarım.
Abi ne diyeyim şimdi ben buna?
Burada bir yalanlama da var çünkü yani.
Ya ne diyeyim?
İlginç bir haber bu.
Ya gerçekten ilginç bir haber de yorum yapabileceğim bir haber değil.
23 milyon euroya gönderilmeliydi. O konuda hemfikir Ahmet Ağaoğlu'yla Ertuğrul Doğan zaten aynı fikirde.
O netiz. Orada çok netiz yani.
Ama Ahmet Ağaoğlu teklif geldi demişti.
Diyor Sayın Başkan gelmedi diyor.
Ertuğrul Doğan hani resmi bir teklif gelmemiştir belki. Bir ilgi olmuştur. Sorulmuştur, 23 milyon euro denmiştir.
Ya abi şimdi hani doğa belgesellerindeki gibi ben niyet okuyamam ki ya.
Bilmiyorum orasını. Evet.
Bir de isim veriyorlar o leoparlara falan. Leopar şuraya bakıyordu. Aklında bu vardı. Nereden biliyorsun leoparın aklında ne olduğunu? Senaryo yazıyorsun yani. Ben şimdi <laughs> nereden bilebilirim yani neler yaşandığını?
Şu an bir saniye ama. Leopar şuraya bakıyordu deyince sen belgesel seslendirmesine mükemmel oturduğunu bir kez daha gördüm sesinin.
Heh. Ya bu şeyi değerlendirmiyorlar abi, ben ne yapayım yani?
Hiç düşündün mü bu arada?
Ha?
Düşündün mü hiç bu arada?
Valla Teklif gelmedi ki düşüneyim yani.
<laughs> Hayır, fikren yani insan hayal eder ya sonuçta.
Bu pırlanta gibi. Vallahi düşündüm desem yalan olur ya. Hiç aklıma gelmedi ama.
Ama güzel olurmuş.
Evet.
Masai Mara ormanlarında.
Tabii. Neresiydi? Serengeti düzlükleri.
Serengeti, evet.
<laughs> Serengeti düzlükleri önemli.
Güzel olurmuş. <laughs> Önemli, evet.
Önemli abi.
Önemli bir düzlük. Peki. Bozok Eyüp'te Trabzonspor'dan ayrılan Yıldız ismin adresi belli oldu. Umut Bozok'tan bahsediyoruz. 1,5 senelik sözleşmeye imzasını atan 28 yaşındaki Yıldız, Arda Hoca aradıktan sonra kararımı verdim. Böyle bir takıma gelmek benim için büyük bir şans dedi. Ahmet Kutucu gitti. Umut Bozok Eyüpspor'a geldi.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Mantıklı, mantıklı transfer.
Yeniden Onuachu, ünlü gazeteci Bolarinwa Olayide, Trabzonspor yönetimi Onuachu için Southampton'la yeniden görüşmelere başladı. Nijeryalı forveti geri istiyorlar dedi.
İşte yeryüzünde kalan tek forvet Onuachu olduğu için doğal olarak
Bu da Trabzonspor'un gündeminde. Yine gündeme geldi.
gelir. Bir de Tuta var. Bakalım o kime gidecek.
Onu da göreceğiz.
Karadeniz Fırtınası Trabzonspor'dan Eriksen bombası. İngiliz basını, Danimarkalı orta sahanın Trabzonspor ile anlaşmaya yakın olduğunu iddia ederken alacağı ücreti bile açıkladı. İşte tüm detaylar. İngiliz basınında yer alan haberlere göre, Manchester United formasını giyen 32 yaşındaki Danimarkalı yıldız Eriksen'in, Bordo Mavili yöneticilerle yaptığı görüşme olumlu geçti. Yapılan toplantıda taraflar 2+1 yıllık sözleşme konusunda el sıkışırken, Danimarkalı orta sahaya bonuslarla birlikte 3 milyon euro maaş artı 1,5 milyon euro bonus ile beraber 4,5 milyon euro alacağı iddia edildi. Manchester United ile sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Eriksen, bu sezon Manchester formasıyla toplam 17 maçta görev alırken 4 gol ve 3 asistlik performans sergiledi. Eriksen'in güncel piyasa değeri 6 milyon euro olarak gözüküyor. Trabzonspor, aradığı 8 numarayı buldu. 6 milyon euroluk Viking Hugo Vetlesen. Trabzonspor, devre arası transfer döneminde kadrosunu güçlendirme planları yaparken özellikle orta saha bölgesine odaklandı. Bordo Mavililer, teknik direktör Şenol Güneş'in yönlendirmesiyle güçlü, dinamik bir orta saha oyuncusu arayışına girdi. Bu doğrultuda, Norveçli futbolcu Hugo Vetlesen'in adı Trabzonspor ile anılmaya başlandı. Geçtiğimiz sezon Marek Hamšík'in takımdan ayrılmasının ardından Trabzonspor, orta sahada istediği oyun üstünlüğünü kurmakta zorlandı. Orta sahada istikrarı sağlayacak, oyunu her iki yönüyle oynayabilen ve mücadeleci bir oyuncu eksikliği hissedildi. Bu nedenle Bordo Mavililer, orta sahadaki boşluğu dolduracak bir isim arayışını sürdürdü ve gözlerini Belçika'nın köklü kulüplerinden Kulüp Brugge'de forma giyen Hugo Vetlesen'e çevirdi. Hugo Vetlesen kimdir? Norveç futbolunun son yıllarda yetiştirdiği önemli yeteneklerden biri olan Hugo Vetlesen, 29 Şubat 2000 doğumlu. Kariyerine Norveç'in Stabæk takımında başlayan Vetlesen, buradaki performansıyla dikkat çekerek 2020 yılında Norveç'in yükselen yıldız fabrikalarından biri olan Bodo Glimt'e transfer oldu.
Burada gösterdiği performansla hem Norveç Ligi'nde hem de Avrupa sahnesinde adından söz ettirdi. Vetlesen, Bodo Glimt formasıyla özellikle 2021 ve 2022 sezonlarında büyük çıkış yaptı. Takımıyla Norveç Ligi şampiyonluğu yaşarken, orta sahadaki liderliği ve hücuma katkılarıyla dikkat çekti. 2022-2023 sezonunda Belçika'nın güçlü ekiplerinden Kulüp Brugge'e transfer olan Vetlesen, burada da başarılı bir performans sergilemeye devam etti. Trabzonspor'un orta saha için aradığı özellikleri fazlasıyla taşıyan Vetlesen, enerjisi, top tekniği ve oyun görüşüyle dikkat çekiyor. Norveçli futbolcu, klasik bir box to box, iki yönlü, orta saha olarak oynayabiliyor. Hem savunmaya hem de hücuma katkı sağlayabilen Vetlesen, oyunun temposunu artırma konusunda oldukça başarılı bir isim. Vetlesen, ceza sahasına yaptığı sürpriz koşularla rakip savunmaları zorlayan bir oyuncu. Trabzonspor'un hücumda daha üretken olması için kritik bir rol oynayabilir. Sadece hücumda değil, savunmada da oldukça etkili bir isim. Orta sahada pres gücü yüksek ve top kapma yeteneği iyi seviyede. Oyun kurma becerisi gelişmiş olan Vetlesen, takımın hücuma hızlı çıkmasını sağlayacak önemli bir oyuncu olabilir. Ceza sahası dışından etkili şutlar çıkarabilen Norveçli futbolcu, Trabzonspor'un duran toplardan ve uzaktan şutlardan gol bulmasını kolaylaştırabilir. Transfer sürecinde Trabzonspor, Hugo Vetlesen için Kulüp Brugge ile resmi temaslara başladı. 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Norveçli oyuncunun piyasa değeri yaklaşık 6 milyon euro olarak gösteriliyor. Kulüp Brugge, geçtiğimiz sezon Bodo Glimt'ten 7,75 milyon euro karşılığında transfer ettiği Vetlesen için iyi bir teklif gelmesi durumunda oyuncuyu bırakabilir. Trabzonspor yönetimi, Vetlesen'in maliyetini karşılamak adına sponsor ve ek gelir kaynaklarını devreye sokmayı planlıyor. Şu ana kadar yapılan görüşmelerde, Bordo Mavililerin oyuncuyu kiralık veya satın alma opsiyonlu bir şekilde kadrosuna katma ihtimali üzerinde duruluyor. Trabzonspor, önümüzdeki yıllarda Avrupa kupalarına düzenli olarak katılmak ve Süper Lig'de şampiyonluk yarışında iddialı olmak istiyor. Bu hedef doğrultusunda, kadrosunu genç, dinamik ve potansiyelli oyuncularla güçlendirme planı yapıyor. Hugo Vetlesen transferi, Trabzonspor'un bu stratejisine uygun bir hamle olarak görülüyor. Eğer transfer gerçekleşirse, Bordo Mavililer orta sahada büyük bir güç kazanacak ve oyun temposunu yukarı çekebilecek bir ismi kadrosuna katmış olacak. Trabzonspor, devre arası transfer döneminde orta sahasını güçlendirmek için yoğun bir çaba sarf ediyor. Hugo Vetlesen, takımın ihtiyacı olan dinamizmi ve oyun zekasını getirebilecek bir oyuncu.
Eğer transfer süreci olumlu sonuçlanırsa, Bordo Mavililer için oldukça değerli bir ekleme olacak. Şimdi gözler, Trabzonspor ve Kulüp Brugge arasındaki görüşmelere çevrilmiş durumda. Fırtına bir transferi daha bitirdi. Trabzonspor, sol bek oyuncusu Mustafa Eskihellaç ile anlaşma sağladı. İşte detaylar. Bordo Mavililer ara transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Trabzonspor, Gaziantep Futbol Kulübü'nde forma giyen Mustafa Eskihellaç'ın transferi için kulübüyle anlaşma sağladığı belirtildi. 27 yaşındaki Trabzonlu sol bekin kısa süre içinde memleketi Trabzon'a gelerek sağlık kontrollerinden geçmesi ve resmi sözleşmeye imza atması bekleniyor. Bu sezon Gaziantep Futbol Kulübü forması ile 18 resmi maça çıkan Mustafa Eskihellaç, takımı adına bir asist ile oynadı.